Sanki Allah bu ümmetin ahir zamana, kıyamete kadar hep garipler olmasını istemiş. Sanki Allah bu ümmetin hep mustazaf olmasını istemiş. Sanki Allah bu ümmetin hep ezilmesini istemiş. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Bizim Allah'a güvenimizin parolası nedir? Biri bize sorsa. Dese ki sizin bu konuda parolanız ne? Allah'a güven konusunda. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bizim parolamız bu. Dinarın kulu helak oldu. Dirhemin kulu helak oldu. Kadifenin, kumaşın kulu helak oldu. Ayağına bir diken battığında o dikeni çıkaramasın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ u'tiye radi ve izâ lem yu'te sahit. Ona dünya malından verildiği zaman razı olur. Ama dünya malı ondan men edildiği zaman sen onun öfkelendiğini görürsün. Kardeşlerim, bizler başıboş bir ümmet değiliz. Bizler herkesin kendi kafasına göre düşünmeden aklına estiği gibi hareket edebilecek insanlar değiliz. Bizler öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki insanlarla konuşurken, insanları karşılarken, herhangi bir işe kalkışırken bütün süreçleri en ince detayına kadar programlayan ve ashabının da bu programa riayet etmesini isteyen bir peygamberin ümmetiyiz. Öyleyse kardeşlerim, rüştümüze tekrardan geri dönmek. Bizi yaratan kim kardeşler? Allah. Bize rızık veren kim kardeşler? Allah. Emrinde galip olan kim kardeşler? Allah. İzzetin sahibi kim kardeşler? Allah. Kahhar olan kim kardeşler? Allah. Tek olan kim kardeşler? Allah. Kuvvet sahibi olan kim kardeşler? Allah. Metin olan kim kardeşler? Allah. Kullarına merhametli olan kim kardeşler? Allah. Müminlere rahim olan kim kardeşler? Allah. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen kim kardeşler? Allah. Her şeyden haberdar olan kim kardeşler? Allah. En güzel olan kim kardeşler? Allah. En büyük olan kim? Allah. En celil olan kim? Allah. En azim olan kim? Allah. Arşın sahibi kim? Allah. Yerin sahibi kim? Allah. Göğün sahibi kim? Allah.